Fenerbahçe, sezon başında İngiliz ekibi West Ham'a iki milyon euro ödeyerek Edson Alvarez'i kiralamıştı. İki kulüp arasındaki anlaşmada yirmi iki milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Sarı lacivertliler, bu parayı öderse, Meksikalı ön libero'nun bonservisini de alabilecek. Planlamada yok ancak yönetim, yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun bonservisi konusunda bir hamle yapmayı kesinlikle düşünmüyor. Fenerbahçe çarşamba günü Türkiye Kupası'nda Beyoğlu Yeni Çarşı maçına çıkacak. on sekiz Ocak'ta ise Alanyaspor deplasmanına gidilecek. Alvarez bu iki mücadelede sakatlığı sebebiyle forma giyemeyecek. Bir türlü N E T L E Ş M E D I sıkıntı bu iki maçla da bitmiyor. Meksikalı yıldızın kesin dönüş tarihi bir türlü netleşmedi. bir nokta dokuz sıfır boyundaki futbolcu, Süper Lig'de şu ana kadar dokuz sınava çıktı. Sahada yedi yüz beş dakika kaldı. Bir asisti bulunuyor. Henüz golü yok. Avrupa Ligi'ndeki dört mücadelede ise iki yüz doksan altı dakika görev yaptı. Bu kulvarda skor katkısı yok.